Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanıyım. Yeni yılın hepinize bolluk, bereket, huzur ve şifa getirmesini diliyorum. Bugünkü konumuz tanrısal gücü keşfetme. Ee, biliyorsunuz ben enerji terapistiyim ve enerjilerin eğitimlerini veriyorum. Reiki enerjileri, Şambala çok boyutlu şifa grubu enerjileri, sevgi enerjileri, güçlendirme enerjileri, melek enerjileri, yükselmiş üstadların enerjileri ve biyoenerji. Bizler bu enerjinin eğitimlerini verirken uyumlama yani inisiyasyon yapıyoruz. İnisiyasyon doğru yolu göstermedir aslında. Atlantis ve Mu döneminden beri bu zamana kadar gelmiştir. Kişilere inisiyasyon yani enerji eğitimlerinin verilmesinin en önemli sebebi en yüksek şuur haline kişiyi getirebilmektir. Buradaki amaç. Kişi dışarıda olan bir şey aktarılmaz, İçindeki potansiyel açığa çıkarılır. Herkesin bu farklıdır. Kimisi en üst seviyeye gelirken, kimisi aşağıdaki bir seviyede kalabilir. Çünkü herkesin içsel potansiyeli farklıdır. Bunun bazı şeyleri vardır, getirileri. Uyumlama alacak olan kişinin öncelikle beden temizliği önemlidir. Yani bede, bu bedeni yıkamak değildir. Aslında bedene zararlı yiyecekler almaması, uyuşturucu gibi maddeler kullanmaması önemlidir. E, uyumlama alacak olan kişi hoşgörülü, merhametli, anlayışlı ve vicdanlı olmalıdır. Uyumlama alacak olan kişi kıvrak zekalı olmalıdır, e, farkındalıklı olmalıdır ve farklı bakış açılarını görebilmelidir. Bu uyumlamanın bazı aşamaları vardır. Birinci aşamamız küçük sırlar aşamasıdır. Burada yeni başlayan aday adayı öncelikle kendisini egosundan, egoizmasından sıyırması öğretilir. Yani dışarıda bir şey arama, her şey senin içinde yaşanıyor. Sen kendini törpüle ve düzenle denir burada. Onun kendi yaşadığı duygularla bir hapishanede olduğu, bunu fark etmesi ve bu hapishaneden kendini özgürleştirmesi gerektiği birinci seviyede anlatılır. Ee, biz ruhlar bedenlenirken bu dünyaya, dünya okuluna tekamül etmeye geliyoruz. Bu aldığımız enerji uyumlamaları ile aslında tanrısal gücü keşfedebiliyoruz. Örnek veriyorum, en basit tanrısal güçler telepati, telekinezi, duru görü, duru işiti. Bunlar en basiti. Aldığınız uyumlamalarla bunları açığa çıkarabilirsiniz. Ya da birçok ruhunuzdan gelen özellikleri açığa çıkarabilirsiniz. Ee, şöyle bir şey var. Aslında doğum Yani bu dünyaya bedenli olarak doğmak ruh için ölüm demektir. Çünkü ruh kapasitesini kaybeder, her şeyi unutur. Fakat bu uyumlamaları, enerji uyumlamaları aldıktan sonra kendi özbenliğini hatırlar, şuuru yükselir ve böylelikle bedensiz halde yapabildiği birçok şeyi yapma aşamasına gelebilir. Tabii öncelikle birinci aşama uyumlamayı aldıktan sonra kendi üzerinde öğrendikleriyle çalışmalar yapması gerekir. İkinci aşamada ise artık aday adayı olmaktan kurtulmuştur. Artık öğrendiklerini uygulamaya geçmiştir ve böylelikle başkalarının zihninden geçen tüm düşünceleri görme safhasına gelmiştir. Yani altıncı hissi kuvvetlenmiştir. Üçüncü uyumlamada ise artık kişi başkalarına öğrendiklerini aktarmaya ve eğitim verme safhasına gelmiştir. Artık el verip başkalarını uyumlayabilir. Burada anlatmak istediğim konu aslında şu. Sizler de enerjileri uyumlanıp, yani eğitimleri alıp içinizdeki tanrısal gücü, ruhunuzun bedene gelip yapamadığı güçleri açığa çıkartabilirsiniz. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.